Ee, ben on yıl önce altın vermiştim bir arkadaşıma ve onu alamıyorum, zekatını vermeli miyim diye sormuşlar.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. Ee, yani kardeşimizin e, sualinden anladığımız kadarıyla batak olan bir borç zekata tabi midir, değil midir?
Evet.
E, tabii kitaplarımızda alacağı üç kısımda değerlendirilir. Kuvvetli alacak, orta alacak, bir de zayıf alacak. Ama bu alacağın oluşum niteliğiyle alakalı, yani alması, tahsil edilmesinin kuvvetli veya zayıf olmasıyla alakalı değildir. Yani örneğin birine borç verdiyseniz ya da alsat yaptığınız bir malın e, vadeli sattıysanız bu alacak kuvvetli alacaklar cümlesindendir. Velev ki bu batak bir alacak olsa bile ve böyle bir alacak zekata tabidir. E, peki bu kişi zekatını vermekle mükellef midir? Burada e, teknik anlamda nefsül vücub, bir de vücubul eda denilen bir e, konu vardır. Yani zekatla mükelleftir ama eda etmekle mükellef midir? Bunu tahsil etmedikçe eda etmekle mükellef değildir. Ama tahsil edecek olursa geçmişe dönük hepsinin zekatını verecektir.
Evet.
O yüzden bu kardeşimize şunu diyebiliriz. Zekatını vermesini tavsiye ederiz. Versin ki zekatını verirse aslında bir nevi bunu sağlam almış olur.
Hı hı.
Bu malı garantiye almış olur.
Garanti almış olur. Evet.
Yani zekatını verdiğim bir maldır diyerek e, bunun tahsilini e, Mevla Teala Hazretleri daha kolay yapacağı kanaatindeyiz, inancındayız.
Evet.
Ama vermezse ne olur? E, bunu bir kenara hanesine yazar. Vermez ama eğer bir tahsil söz konusu olursa da kaç yıl geçmişse geriye dönük hepsinin zekatını verecektir. Bunu bu şekilde değerlendirmekte fayda var.
Evet.
Yani zekatla, zekatın vücubiyeti tahakkuk etmiş ama eda etmekle mükellef değildir. Tahsil ederse eda eder. Peki tahsil ettiği seneninkini mi eda edecek midir? Hayır. İlk zamandan beri, yani geçmişten beri kaç sene geçmişse hepsinin zekatını vermesi gerekecektir.
Hı hı.